Ama benim para kazanmam gerek. Para. Bir şey yok. Ben şimdi Hüseyin amcayı arayacağım. Sizi parka götürmez. Duydun mu? Tamam, hadi yatın. Ben gidiyorum.
Ne?
Ama benim işe gitmem gerek. Cemre. Cemre. İşe gideyim mi ben? İşe gideyim mi? İşe gitmeme izin veriyor mu?
Evet.
İşe gideyim değil mi?
Evet gidiyoruz. Ben de işte gideceğiz.
Siz de yarın parka gideceksiniz.
Balta.
Niye?
Balta
Parka Hüseyin amca sizi götürecek. İşe gideceğim kızım.
Gitmemiyorum. Gitme diyorum, diyorum.
Niye? Niye? Söyle bakayım. Geç oraya. Oraya geç bakayım. Niye işe gitmeyeyim?
Gitme. Ne gitme.
Ama patron kızar.
Kızma.
Kızar kızar. Paramız var mı? Bizim paramız var mı?
Va. Ha.
Ne kadar var?
1, 2, 3.
Çok mu var?
Ha.
Yok, bizim paramız yok. Paramız olsaydı işe gitmezdim.
Aşağıda, aşağıda.
Az kaldı.
Ha.
Bak az kaldı. Cemre senin paran var mı?
Evet.
Nerede?
Ben yok. Zaten bitecek.
Yarın Hüseyin amca sizi parka götürecek.
Bak tatladı. Bak nene.
Ne?
Hayır, hava.
Tamam, ben gidiyorum. Tamam. Sen izin veriyor musun?
İzin Evet.
İzin veriyorum.
Ben dörtüce ay ciddi canlara. Bak ciddi. Baba. Ben buradayım.
Sen buradasın.
Evet.
Sen Ecrin misin?
Ben Ecrin.
Sen kimsin? Cemre. Cemre sen kimsin?
Ben vermiyorum. Ben vermiyorum. Bak.
Ay. Cemre.
Bak. Anne yapıyor.
Hadi yat.
Anne.
Hadi yat yat.
Anne İğne yapıyor.
Annen iğne yapıyor.
Bak gördün mü?
Hadi sen de yat kızım.
Baba bak.
Gördüm gördüm. Gördüm babacığım gördüm.
İğne yapıyor.
Gördüm kızım gördüm.
İğne yapıyorum onu.
Hadi.
Baba.
Bana ne alıyor?
Sana para verdim, sen al. Tamam.
Bana ne al biliyor?
Ne alayım?
Bana şey al. Bana bir şey al.
Ne alayım, ne alayım?
Sen böyle zamanın böyle hani böyle dabını var ya, dabı. Dabını. Hani damana dabını. Ha?
Domane?
Damana dabı var ya, damana dabını.
Adı dedi ki anne, anne ben domates adı dedi.
Yok, damana dabını var ya, damana.
Domane dolabı.
Hani damana damana dabın var ya.
Domates da.
Buz mu?
Ha? Hani damana dabı. Hani damana dabı var ya.
He.
Onlardan alayım ben.
Tamam.
Ben de kendine. Ha? Ben alayım. Ha alayım.
Anne ben izin verdim.
Bir de Cemre'ye alayım. Bir de anne alayım.
Ney?
Ben izin verdim anne.
Baba bak baba.
Sen izin verdin, tamam.
Bak. Bak.
Baba anne anne baba anne.
Bir de ben dabına
Ben
dama adam.
Tamam.
Böyle hani dabına damana aldım
yatıyorum.
Tamam.
ona yala. Bir de bana, bir de bana, bir de Cemre, bir de Cemre, bir de anneye. Ne?
Anne ben buraya.
Tamam, sana para verdim ya.
Heh.
Sen yarın bakkala git. Ne istiyorsan al.
Amanı zamanı alayım.
Hı hı.
Tamam alayım.
Tamam.
Şöyle ben
Tamam. Tamam. Hadi şimdi uyku vakti. Hadi iyi geceler.
Bye bye.
Baba gitme.
Gideceğim ama bende uykum var.
Daha çıkma.
Çıkma dışarı, çıkmayacağım kızım. Hadi sen de yat kızım. Ne? Ne?
Aç, aç. Bak orada.
Ne orada?
Altında.
Ne?
Baba. Baba.
Bak.
Baba.
Altında ya.
Battaniye mi?
Bunu değil.
Bu mu?
Burada, burada, burada.
Baba.
Burada, burada. Evet.
Minder.
Bindir.
Tamam.
Buna, buna.
Bunu alayım.
Evet.
Ne yapayım onu?
Bindir.
Burada yatayım.
Evet. Burada buna.
Neredesin?
Burada, burada, burada. Bunu.
Hadi yatalım. Hadi gel.
Bu benim.
Evet hadi. Hadi. Bu yastık kimin?
Bu benim.
Aferin.
Baba. Baba.
He. Oo, senin de yastığın çok güzelmiş. Evet. Hadi.
Baba.
Baktım kızım, çok güzel baktım. Çok güzel.
Bu.
Bu elbise, çiçek.
Bu benim değil mi?
He, bu sensin.
Bu dedim mi?
Evet, o da Cemre.
Bile.
Anneciğim bu.
Bize. Bu ne var? Baba.
Ben değil.
Ne oldu? Oo, bir de böyle bak.
Eşine bak.
Tamam.
Eşine bak.
Evet evet, çok güzel. Bak burada da var. Bak yatağın üstünde de var. Bak aynısı. Evet hadi. Hadi kafanı koy. Hadi bakalım. Hadi iyi geceler.